Herkese merhaba. Bugün 20 Mayıs. Nisan ve Mayıs ayında okuduğum kitapları paylaşacağım. Çok az zaten. Mayıs ayında başka bir kitap okuyacağımı zannetmiyorum. Şu an elimdeki kitap da biraz kalın. Haziran'a sarkar diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir birleştirme yaptım. Çünkü Nisan ayındakileri tek başına çeksem çok az olacaktı. Yine aynı şekilde Mayıs'ı çeksem çok az olacaktı. Biraz da Nisan ayı için geç kaldım. Birleşmesi benim için iyi oldu. Şimdi <laughs> ilk olarak Melikşah Altuntaş'ın tabii ki kalbimiz. Arkada Yaylılar Çalıyor kitabını okudum. Çıktığı gibi, yani ön siparişten çıkmadan sipariş verdim. Geldiği gün okumaya başladım ve bir kitap tarafından dayak yemiş, dövülmüş gibi hissettim. Biraz da benim kötü bir dönemimdi. Hala kötü bir dönemim. Enerjim düşükse özür dilerim. Öykü kitabı bu. Holden kitaptan çıkmış. Ben ciltli versiyonunu 2 tane aldım. <laughs> Belki bir ihtimal imzalatabilirim diye, ikisini de imzalatabileyim diye 2 tane aldım. Umarım gelir bulunduğum ile. Çok güzel bir kitaptı. Yani spoiler verilemeyecek kadar ağır öyküler var. Çok fazla agresif derecede kasvetli öyküler bence. Çok depresif öyküler. Ben çok sevdim. Hep her öykü bitişinde tamam en çok sevdiğim öykü buydu dedim ama diğer öyküde yine aynı şey oldu. Çok severek okudum. Zaten kısa da bir öykü kitabı, yani ince bir kitap aslında. Okumanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında röportajlarını da izledim. Hayır, bir tanesini izledim, bir tanesini henüz izleyemedim. Zaten kendisini ifade ediş biçimini sevdiğim birisi Melikşah. Duygularını açıklama şeklini sevdiğim, beğendiğim ve kendime yakın bulduğum birisi. O yüzden çok severek okudum. Tavsiye ederim, tanısanız da tanımasanız da çok güzel bir öykü kitabı. Yaralarınız deşilebilir. <laughs> Daha sonra yine Melikşah'ın <laughs> Booker Book Club içerisindeki Booker ödüllü kitaplardan Mayıs ayı, hayır Nisan ayı kitabımız Yaşlı Kurtlar'da.
Yani Booker ödüllü kitaplardan en kötüsü gibi, yani şu zamana kadar okuduklarımdan bahsediyorum. Kötüsü gibi duruyordu ama Melikşah'ın canlı yayında yaptığı analizler, bakış açısı falan beni biraz etkiledi. Yine de yani ödül alabilecek kapasitede bir kitap mıydı bilemiyorum. Biraz zaman kaybı gibiydi. Çok sevmedim. Mizah, yani mizah olduğu söyleniyor yani kitabın içerisinde. Mizah göremedim. Gülmedim. Ağlamadım. Bilmiyorum. <laughs> Genelde şeyler, Booker ödüllü kitaplar dram ya da işte aile draması ya da inanç, varoluş sorgulaması üzerine oluyor veya mutlaka işte içinde bir cenaze vesaire oluyor. Yas süreci oluyor. Hiçbirisi yok. Yaşlı <laughs> bireylerin, hanım ve beyefendilerin gençliklerindeki ilişkileriyle şu anki ilişkilerinin böyle gitgelli bir anlatımı var. Yani geçmişe dönme anlamında güzel bir kitaptı ama çok fazla da o derinliğe de inmiyor kitap. Nasıl diyeyim, hissel derinliğe de inmiyor. Tam olarak ne yapmaya çalıştığı konusunda emin değilim. Bilemedim ya, bilmiyorum. Çok yerdim ama okunur mu? Okunur. Elinizde varsa okuyun. O kadar kötü bir kitap değil ama daha iyi kitaplar da okuyabilirsiniz. Daha sonra Mayıs ayı Booker ödüllü kitaplardan kitap. <laughs> Sıradaki kitabımız Michael K'ydı. Coetzee'nin bir kitabı zaten. Bilinen, tanınan bir kitap. Güzel bir kitaptı, değişikti. Biraz bana Beckett'ın kitaplarını, Samuel Beckett'ın kitaplarını anımsattı. Varoluş, Michael'ın varoluş çabası. K soyadıyla bitirmesi bana Kafka'yı hatırlattı. Beyefendinin, <laughs> Michael'ın böyle yaşam biçimi, yaşam tarzı, her şeye bizden farklı bakması biraz Forrest Gump'ı anımsattı. Garip bir kitaptı, güzel bir kitaptı. Tabii ki bazı sorunları vardı. Böyle hani bayıldım, öldüm falan bir kitap değildi ama akıcıydı. Bir şeyleri sorgulamanıza vesile olan bir metinde. Severek okudum. Coetzee'nin Utanç kitabını da okuyacağız sanırım kulüp dahilinde. Ben bugün konuşamıyorum, çok tekliyorum.
Bu üç kitaptı Nisan ve Mayıs okumalarım. Biraz az olduğunun farkındayım. Bu ara pek okuyamıyorum. Kendi kişisel meselelerimden dolayı. Ama üçü de yani <laughs> Yaşlı Kurtları da dahil ediyorum. Güzel metinlerdi bence. Okunabilecek metinlerdi. Arkada Yaylılar Çalıyor mutlaka alın. Zannedersem 3. baskısı da bitmek üzeredir ya da bitmiştir. Böyleyken böyle şu anda Kuzey'in Derinliklerine Giden Dar Yolu okuyorum. Yine Booker ödüllü kitaplar kapsamında. Zaten o kulüpte olmasaymış ben bu sene o kitap okumayacakmışım herhalde. Bu videonun altına, bu video kısa bir video oldu. Bu videonun altına bari size en sevdiğiniz kitapları yazın da bir bana motivasyon olsun. Okudum ya da okumadım fark etmez. Altında buluşuruz, konuşuruz belki. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bu saçma ve kısa videoyu. Görüşmek üzere.